Bugün sizlere sadece bir futbolcunun hikayesini değil, sporun nasıl bir ayrımcılık arenasına dönüşebileceğini anlatacağız. Zaur Sadayev, Çeçenistan'dan İsrail'e uzanan futbol kariyerinde yeteneklerinden çok kimliğiyle mücadele etmek zorunda kalan bir isim. Onun hikayesi, futbolun birleştirici olduğu kadar bölücü bir güç de olabileceğini gözler önüne seriyor. Zaur Sadayev, futbol kariyerine Çeçenistan'ın Terek Grozny takımında başladı. Güçlü fiziği ve bitiriciliğiyle dikkat çeken Sadayev, iki bin on üç yılında Beitar Jerusalem'e transfer oldu. Bu transfer, futbol dünyasında oldukça yankı uyandırdı. Çünkü Beitar Jerusalem, Müslüman oyunculara karşı sert bir duruş sergileyen İsrailli bir kulüptü. Kulübün köklü bir taraftar grubu olan La Familia, açıkça ırkçı söylemleriyle biliniyor ve kulübün saf Yahudi kimliğini korumasını savunuyordu. Beitar tarihindeki ilk Müslüman transferlerden biri olan Sadayev ve takım arkadaşı Gabriel Kadiyev, daha ilk günden itibaren yoğun bir baskı altına alındı. Bu transfer Beitar taraftarlarını ikiye böldü. Kimileri bu adımı desteklerken büyük bir kesim ise buna şiddetle karşı çıktı. Beitar Jerusalem, İsrail futbolunda ayrışmanın sembolü haline gelmiş bir kulüptür. Kuruluşundan bu yana Müslüman futbolculara kapılarını kapatan Beitar, La Familia grubunun etkisiyle bu politikasını uzun yıllar sürdürdü. La Familia, maçlarda sık sık Beitar saf kalacak sloganları atıyor ve Müslüman oyunculara karşı nefret dolu tezahüratlar yapıyordu. Zaur Sadayev ve Gabriel Kadiyev'in transferi bu ırkçı yapıya ilk meydan okuma olarak görülüyordu. Sadayev'in transferi sonrası Beitar taraftarları adeta çılgına döndü. Bazı taraftarlar protesto etmek için maçlara gelmedi. Özellikle La Familia üyeleri her maçta ırkçı tezahüratlarla Sadayev'i hedef aldı. Beitar Jerusalem'in iç saha maçlarında Sadayev topa her dokunduğunda yuhalandı ve ıslıklandı. Bu durum sadece maç günleriyle sınırlı kalmadı. Beitar kulüp binası taraftarlar tarafından ateşe verilerek kundaklandı.
En dikkat çekici olaylardan biri, Sadayev'in Beytar formasıyla attığı ilk golde yaşandı. üç Mart iki bin on üç tarihinde Maccabi Netanya'ya karşı oynanan bir maçta Sadayev gol attı. Beytar taraftarları golü kutlamayı reddetti ve protesto amacıyla stadyumu terk etti. Bu olay spor dünyasında geniş yankı uyandırdı ve Beytar'ın ırkçı yapısını gözler önüne serdi. Zaur Sadayev, Beytar Jerusalem formasıyla toplamda sadece yedi maçta forma giydi. Bu süre zarfında saha içindeki performansı taraftarların ve kulüp yönetiminin baskısıyla gölgede kaldı. Irkçılık ve tehditler nedeniyle motivasyonunu kaybeden Sadayev, sezon sonunda Beytar'dan ayrılmak zorunda kaldı. Onun ayrılığı, Müslüman oyuncuların Beytar'da tutunmasının ne kadar zor olduğunu bir kez daha gösterdi. Sadayev'in Beytar Jerusalem'de yaşadığı deneyimler, spor dünyasında ayrımcılığın ve ırkçılığın ne kadar derin köklere sahip olduğunu kanıtlıyor. Sadayev sadece bir futbolcu değil, ayrımcılığa karşı direnen bir sembol haline geldi. Ancak onun hikayesi, İsrail'de futbolun birleştirici gücünün değil, ayrıştırıcı etkisinin ön planda olduğunu gösteriyor. Zaur Sadayev'in hikayesi sadece futbol sahalarında değil, toplumda da ırkçılıkla mücadele etmenin ne kadar zor olduğunu hatırlatıyor. Peki, futbol gerçekten tüm farklılıkları bir araya getiren bir oyun mu? Yoksa spor bazen ayrımcılığın bir sahnesi mi oluyor? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve bu önemli hikayeyi daha fazla insana ulaştırmak için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.